Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Ee, ben boğulmuşum. Oyunu burada bırakmıştım. O yüzden boğulmuşum. Heh. Şunları alayım. Arkadaşlar ben bir sürü elmas buldum. on dört tane. Kendime kılıç ve bir tane göğüslük yaptım. Ee, sonradan da şey yaptım. Ee, elmas biriktirdim. Biraz sekiz tane diamond'ım var. Ve de arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp yeniden gireyim çünkü bir sorun oluştu. Çok oyunculu oyun sunuculuğu durduruldu yazıyor. Hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrar giriyorum sunucuya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an otuz altı aboneyiz. Hedefimiz yüz abone. Tamam. Arkadaşlar bakın. Ben burada iki tane köpek buldum. Şuralarda geziliyordu. Sonra e, Nether portalı yaptım bir tane arkadaşlar. Kaç kere öldüm Nether'da. Ghastlar çok fazla ve burada bir sürü zombi öldürdüm ve onları elde ettim. E, benim elmas kılıcım nerede? Bir saniye. Benim elmas kılıcım en aşağıya mı indi? Ha evet. Burada. Bu arada ben bayağı bir odun kastım arkadaşlar. Ee, oduna ihtiyacımız çok fazla olduğu için. Şöyle yapalım. Bir de demir kazma. Tamam. Şimdi tekrar yukarı. Arkadaşlar bu arada size sandıklarımı gösterdiğimde yorumlara affedersiniz ya da söylemeyeyim. Ee, çok fazla çok fazla ee, şey yap, yapmışsın. Sen bunları nereden buldun diyeceksiniz. Allah boğuluyorum ya. Bakın demirde sadece dört stack neredeyse. Çünkü bunda servet üç, verimlilik beş var. Çok hızlı. Elmastan sekiz tane var. Hala on dört tane vardı. Altından bir buçuk stack var. Bir tane altın elma var. Bir tane normal elma var. İki tane hatta. Ee, burada da lapisler bayağı var. Kızıl taşlar bayağı var. Ben deriyi arkadaşlar çöp yaptım. Büyü masası yaptım. Örs yaptım. Ben bir sürü şey yaptım arkadaşlar. Bir de ben bu kılıca ee, bir tane büyü basmak istiyorum. Lapis kılıç.
Ben üç level'lık basacağım. Ay üç level diyorum. Ee, kaç level'mış o? Bir daha bakayım. sekiz level. Ben sekiz level'ı nereden yapacağım Allah aşkına? Lan. What? Ben suyumu nereye koydum? Hah, buraya koymuşum. Ben bir sürü hayvan öldüreceğim. Hatta gece şu an işime yaradı lan. Lan Creeper var. Creeper. Allah. İyi ki eve zarar vermedi ya da portala. Patla patla pis Creeper. Hadi be. Elmas kılıcımın tadına bakmak isteyen var mı arkadaşlar? Creeper. Seni artık patlatmayacağım. Derken patladı. Neyse çok önemli değil zaten. Selam selam küçük. Selam küçük canavar. Şuradan level'ları alalım. X P'lere. Şimdiden beş level olduk. üç level kaldı. Selam dostum. Allah. Tamam. beş buçuk level. Oy, üç tane dört tane zombi var. Gel lan. Hadi hadi hadi, büyük mücadele. Büyük mücadele. İki tane kaldı şimdi. O bir tane kalmış. Ya zombiler aşırı kolay ya. Şimdiden altı buçuk level olduk. Şuradan yemek yiyelim. Lan minik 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 gelme minik minik. Ben miniklerden aşırı korkuyorum. yedi oldum. Hadi bir sekiz olamadım. Lan! Ses kastım az önce. Abi yedi buçuğum. Oo, kalabalığa gel, kalabalığa gel. Gel gel gel. Şurada creeper patlasa ne, ne güzel olur var ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Patla. Eyvallah kral. Tamam, hepsini öldürdüm. Ve bunlar da herhalde dokuz level bile olabilir. Derken sekiz buçuk oldu. Şunları at. Koş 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 koş. Tamam.
Şuradan yemek ye. Kurtlara yemek ver. Ha arkadaşlar bu arada ben bayağı yemek kastım. Söylemeyi unutmuşum. Ee, şuradan kemikleri tekrar atalım. Burada yirmi beş tane kemik var. Aa ben lapisleri koymayı unutmuşum. Zaten şimdi koymama gerek kalmadı. Eklem bacakların kıyamet, kıyameti bir. Bu ne keskinlik. Bu bir bir iki iki üç üç ama bu daha güzel. O geri tepme. Geri tepme bir de verdi. Çok iyi. Şuradan lapisleri tekrar koyayım. Şimdi geri tepeceğim onların hepsine. Aslında geri tepme benim için çok iyi oldu. Mağaralarda ölüp duruyorum. Şimdi bir kere vuracağım zombiye. üç metre gidecek zombi. O kadar güçlü de değil ama. Mesela bir kere vurayım. Yani. Bir, bir normal vurayım. Evet. Bir de baltayla vurayım. Çok az gidiyor ama böyle daha güzel gidiyor. Oha öldürdüm. Gel lan buraya. Of. Abi üç tane sektirdiler. Hayırdır lan. Sadece üç kalbim gitti. Siz çok güçlüsünüz. İşte ben çok güçlüyüm. Ya vur. Tutturamıyorum. Of. Tam kafadan tutturdu var ya. Bir tane gece görüşü içmeyeyim ya. Zaten gece gündüz oldu. Ya nasıl ya? Gel lan buraya. Bakın arkadaşlar. İskelet öldürdü. Ah, şuradan biraz daha yemek.
Gel lan buraya. Arkadaşlar bu arada bu e, paralı Minecraft'la aynıymış. Hatta daha iyi, altmış dört çanklı. otuz iki. Normal on altı. Ve bunda end portalı galiba var. End çerçevesi falan her şey var ama galiba yok diye biliyorum ben. Bir saniye ya. Ben vurunca bir şey çıktı bir şeyden bak. Neyse. Bunların hepsini ver bakayım. Okum da var artık. Kaç tane var? Beş tane. Şuradaki okları birleştireyim, full canlı yapayım. Of ya, keşke gündüz akşam olsa. Arkadaşlar şimdi Nether'a gideceğiz. Tabi bayağı bir taş almam lazım. Çünkü ee, ben sadece bir tane küçük bir adada doğuyorum. Bir de bayağı bir uzakta. Hemen yanımda Fortress var arkadaşlar. Ee, şu an kemiği at, toprağı at, ipi at, deriyi de at. Aa, ip iki tane varmış zaten. Şu tasmaları at, kayış yani. Ee, tamam şimdi de taş alacağım. Zaten benim taşım bayağı var. Taştan bol neyimiz var ki? Su kova zaten Nether'a koyulmuyor. O yüzden su kovasını şimdilik böyle yapacağım. Hemen geçelim şuradan Nether'a. İnşallah hemen gaz yoktur arkadaşlar. Allah'ım inşallah gaz yoktur. Amin. Gaz varsa da oklarla öldürebilirim ama yeterli okum yok. Lan oha. Bari olsaydı bir tane olsaydı. Bu ne? Lan geber. Al lan bunu. Lan ok bitti. Hayır. Lan kaç tane var? Nerede? Uh. Sesler geliyor.
Neyse. Allah. Yaktım kendimi. Ben gideceğim. Tekrar ölmek istemiyorum. Ölünce zaten sinirim bozuluyor. Hemen portaldan uzaklaşayım. Zaten benim bir sürü koyun etim var kardeş. Bu sefer seni sadece kendim X P için öldüreceğim. Tamam. Arkadaşlar şey yapacağım. Ne diyorlar ona? Aa, benim kask gitmiş, neyse. Hani alta su koyuyorlar da. Ee, onun ismini unuttum ben ama. Yorumları yaz. Ha, M L G arkadaşlar. M L G yapacağım şimdi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Her şey ücretsiz. Yorumlar atmayı unutmayın. Arkadaşlar istediğiniz yazabilirsiniz yorumlara. Şu an bir altmış dörtlük yukarı çıktım ben. Of, hala gelemedik mi ya? Ha? Şu an bulutların oradayım. Şu kalkanı çıkartacağım, zaten yarı canı gitmiş. Şu an tam bulutların hizasında da gibiyim. Şu boş blokları da altıma koyacağım. Ruh toprağı var. Ee, başka burada da dört tane ruh kumu. Aa, ruh kumu çok iyi oldu aslında. Arkadaşlar yapıyorum, hazır mısınız? Tabii şunu almam lazım. bir, iki, üç. Lan dur! Su kovayı. Lan. Yuh. Setten dolayı ölmedim galiba. Az önce ne oldu arkadaşlar, gören var mı? Bana arkadan bir şey vurdu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın videoyu geri alıp tekrar izleyin. Tam ben M L G'yi yapacakken arkamdan bir şey bana vurdu. Oha, bu nasıl oluyor lan?
Hemen indim. Havada hasar yedim çünkü. Bu arada ben şu elmas zırhın canı gitmiş ya. Kazma gibi olmuş el- elmas zırh. O yüzden ona büyü basıyorum. Zaten sekiz level'ım var. Lan, ha. Lapis lazuli. Şunu şunu atayım. Tamam. Patlama koruma, koruma bir, koruma bir. Tamam. Ben bir de kalkanıma basmak istiyorum. En ezik olsa bile. Lan. Full canım olmak zorunda. Yo. Ee, tam bunu basmayayım bu. Ha, bunu zaten basamıyorum bu. Tam o kadar güç bir bastım. Buna ne oluyor? Verimlilik, verimlilik, verimlilik. Kırılmazlık var sonra. Tamam, ben verimlilik basacağım. Buna da en kötü ne var onu basarım. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle geçti. Ee, hemen kendime bir zırh yapıp videoyu bitireceğim. Şöyle. Tamam. Şu pantolonunu değiş, bunu değiş, bunu tak. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.